Futbolkolig'ten iyi akşamlar. Brezilya Metin Oktay maçı an itibariyle başlamak üzere. Hakem iki tarafı da kontrol ediyor. Ve maçta ilk düdük. İki takıma da başarılar diliyoruz. Metin Oktay takımı bugün güçlü bir rakiple karşı karşıya. Ve faul var orada bir tane. Kaleye yakın bir noktadan faul atışı kullanacak Metin Oktay. Hakem oyuncuları uyarıyor. Free kick atışı kullanılmak üzere. Ve düdük çaldı. Free kick atışını pas olarak kullanılma düşüncesi vardı kafalarında ama başarısız bir atış oldu. Tellerde bir mücadele şimdi. İleriye doğru oynandı. Şimdi bir Brezilya hata izleyeceğiz. Sağ kanattan içeriye doğru vurulan bir top ama az farkla dışarı çıktı top. Metin Oktay sıfır altı takımı Brezilya karşısında bakalım neler yapacak. Şimdi ceza sahasına doğru sokuldu. Sağ kanata doğru oynanan top. Tekrar güzel bir ara pas. Kaleye çok yakın noktada. Top kornere çıktı. Bir korner atışı kullanılacak Metin Oktay takımı. İçeriye doğru çevrilen top ve top oyun alanında bir vuruş. Az farkla dışarı çıktı top. Brezilya orta noktada topa hakim. Sol kanattan geliyor. Sert bir müdahale geldi orada. Bir faul, oyun, faul beklentisi var. Hoca şimdi çaldı düdüğü. Brezilya takımı bir korner daha kullanacak. İçeriye doğru kafayla müdahale ve defanstan uzaklaştırıldı top. Erol uzun bir top oynamak istedi ama rakibine çarptı top. Rakibine çarptırıp out atışını aldı. Brezilya takımı out atışı kullanacak. Metin Oktay takımından bir atak şansı şimdi. İçeriye doğru çevirmek istedi topu ama şimdi sol kanattan gelmeye çalışıyor Metin Oktay. Uzağa doğru defansa kadar gitti top.
Orada iki kişi e, bir rakibi geçmeye çalıştı. Ve bir faul var orada. İçeriye doğru ayağından kaçırdı topu. İnanılmaz bir pozisyon.
Gel gel gel, kalma orada.
İnanılmaz bir pozisyondu. Sol kanattan Kamil ortadan sağa doğru oynamak istedi topu. İsabetsiz bir pas. Bir top kaybı yaşandı orada. Şimdi Metin Oktay takımı tekrar geliyor. Şık bir çalım içeriye doğru ama bir kurtarış geldi orada. Ve top Erol'da kaldı. Brezilya tekrar atağa çıkıyor. Ortaya doğru kaleye sırtı dönüktü, vuramadı. Pas denedi ama o da isabetsiz oldu. Ve bir Metin Oktay hata izleyeceğiz. Bir müdahale geldi orada. Kaleye kadar oynadı topu. Geri pas. Riskli bir pastı gerçekten. Ve faul. Uzak noktadan free kick atışı kullanacak Brezilya takımı. Kaleye doğru bir şut geldi. Bir kurtarış ve gol. Brezilya takımı bir sıfır öne geçti. Şimdi bir Brezilya hata sağ kanattan içeriye doğru çevirmek istedi ama geçmedi top. Şık bir pas izledik orada. Metin Oktay'ın kovaladığı, Brezilya'nın açık vermediği dakikalar.
Aferin Kamil.
Avantaja bıraktı hakem.
Yavaş yavaş.
Tellerde bir mücadele. Hakem avantaja bıraktı oyunu. Brezilya atan yönünü sağ kanata doğru çevirdi. Kaleye doğru bir vuruş. Kaleci kurtardı topu.
Gel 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 Bari.
Metin Oktay kendi yarı sahasından rakip yarı alana doğru tekrar çok hızlı çıktı.
Her zamanki gibi ekstra yok. Apo. Hamdi Hamdi.
Ceza sahasına doğru sokulmaya çalışıyor. Bir vuruş geldi ama rakipten döndü top.
Şimdi bir Brezilya atağı. Sağ, sola doğru oynadı. Şimdi kaleye doğru bir şut. Brezilya takımı bir korner atışı kullanacak. Tartışmalı bir pozisyonun içerisindeler. Ve top tekrar kornere çıktı. Gelişine bir vuruş ve mükemmel bir gol. Brezilya takımı bulduğu mükemmel golle iki sıfır öne geçti maçta. Şimdi bir Metin Oktay hata izliyoruz. Brezilya'nın bulduğu golden sonra kaleye doğru bir vuruş. Az farklı dışarı çıktı top. Brezilya takımı bulduğu ikinci golden sonra birazcık rahatlamış durumda. Ama ataklarına da devam ediyor. Şimdi bir korner atışı kullanılacak. Brezilya bir korner atışı kullanacak. İçeriye doğru çevrildi top. Kafayla vuruş. Gelişine bir vuruş geldi ama top Metin Oktay'la kaldı top.
Bravo Okan be. Ben yok, ben yok.
Şimdi topu kontrol etmiş durumda Brezilya takımı derken ceza sahası önünde bir top kaybı. Ve faul. Brezilya korner atışı kullanacak. Sol kanattan. Gelişine bir vuruş. Ve güzel bir kurtarış izledik. İlk yarı iki sıfır Brezilya üstünlüğüyle tamamlandı. İkinci yarı an itibariyle başlamak üzere. Hakem iki takımın kalecilerini kontrol ediyor. Ve düdük çaldı. İkinci yarı başladı.
Gel, gel, basit, basit, basit.
İleriye doğru uzun bir top ama top kalecide kaldı ve hızlı bir şekilde oyunu başlattı kaleci. Metin Oktay gol bulma çabası içerisinde. İçeriye doğru çevirdi topu ve barajdan döndü top adeta. İkili bir mücadele, faul. Şimdi sağ kanattan bir Metin Oktay hata alabilir mi dedim ama o noktada bir top kaybı yaşandı. Out atışı kullanıldı.
Hadi Can, hadi Can. Erhan yürü. Allah be.
Bir hatalı pas geldi orada.
Pardon. Pardon. Gel. Bravo. Kalede var. Çık kaptıracak. Hop, kameramı bekle. Umut abi. Gel bir daha. Yürü. Bir şey yok.
ikiye bir bir mücadeleydi. Topu kaybeden takım Brezilya oldu ama tekrar top onlarda. Bir atak şansları da vardı ellerinde. Bir top kaybı daha geldi oradan. Kaleye doğru bir şut. Brezilya kendi yarı sahasında
Geldim geldim.
organize bir atak planlıyor. Bir top kaybı geldi. Bir Metin Oktay hata izleyeceğiz. Topu kontrol edemedi. Rakibini yere yatırdı. Uzaklardan bir şut. Top yön değiştirdi ama kornere çıktı top. Tekrar atak şansı Metin Oktay'ın. Kaleye kadar girdiler ama top out'a çıktı.
Gel, gel. Yakın pas, yakın. Eren arkanda. Eren arkanda. Gel. Git işte, git. Abi rahat var abi. Rahat var, rahat var. Gel gel çizgiye gel. Yürü yürü.
Şimdi bir Metin Oktay hata izliyoruz. Sol kanattan içeriye doğru çevirdi topu. Plase bir vuruş ve top out'a gitti. İçeriye doğru bir vuruş. Top out'a çıktı.
Herkes
Orta sahada atak yakalama şansı düşünüyor iki takım da. İleriye doğru oynandı top. İsabetsiz bir pas ve bir Metin Oktay hata. Kaleye yakın bir noktada. Kaleciyi geçti. Faul. Kaleye yakın bir noktadan free kick kullanacak Metin Oktay takımı. Hakem barajı kontrol ediyor. Topa doğru geldi. Barajdan dönen top kornere çıktı. Hızlı şekilde kullanıldı korner. Şimdi Brezilya için bir kontra atak şansı ama yetişemedi topa.
Out atışı hemen kullanıldı. Penaltı atışı kullanıldı. Şimdi sol kanattan bir Brezilya atağı. Topa hızlı dokundu ve kontrol edemedi. Sağ kanata doğru içeriye çevirdiler tekrar. Bir müdahale geldi ve top tekrar sağ kanatta. Uzak noktadan kaleye baktı. Şimdi uzaklardan bir şut ve top. Kornere çıktı top. Brezilya her seferinde topları kesiyor ama iki takım da etkili gelemiyor şu dakikalarda. Kaleye yakın bir noktada şut çekmek için bir boşluk arıyor. Şut! Ve kornere çıktı top tekrar. Korner iptal edilir gibi oldu ama korner kullanılacak. Kaleciyi geçti içeri doğru. Ve top uzaklaştırıldı. Şimdi tekrar bir şut şansı. Ve tekrar korner. Korner atışı çok yavaş kullanıldı. Brezilya'dan bir kontra atak, sert bir vuruş geldi ama top dışarı çıktı. Şimdi bir Metin Oktay atağı. Topuk pasıyla sola doğru gönderdi. Dar bir açı. Ve Metin Oktay aradığı golü buldu. Maçta durum iki bir. Metin Oktay bir, Brezilya iki. Metin Oktay ikinci golü de bulursa eğer durum iyice kızışır. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler olacak. Hava atışıyla oyun tekrar başladı. Metin Oktay takımı atağa çıkacak. Uzaklardan bir vuruş. Farklı şekilde dışarı çıktı.
Metin Oktay bir frikik atışı kullanacak. Son dakikalarda maçta normal süre bitmiş durumda. Uzatma dakikalarını oynuyoruz. Ve mükemmel bir gol bulundu. Durum şu an iki iki. İçeriye doğru çevrildi top. Top uzaklaştırıldı. İleriye doğru uzun bir top. Şimdi bir Metin Oktay hata olabilir. Brezilya topu kaptı ve bir hata çıktı. Kaleye doğru ve son dakikalarda mükemmel bir gol buldular. Hiç beklenmedik anda, hiç beklenmedik yerden çıktı ve Brezilya üç iki önde. Metin Oktay için son dakikalar gol bulmak adına içeriye doğru çevrilen top. Ama out'a çıktı top. Tekrar uzun kullanıldı. Güzel bir müdahale geldi. Sağa doğru çekti topu ama maçta son düdük bekleniyor artık. Hızlı şekilde geldiler ama o noktada da bir faul beklentisi. Out atışı kullanıldı hızlı şekilde. Metin Oktay son saniyelerde gol bulma çabasında. Metin Oktay son saniyelerde bir atak bulma peşinde. Ve top out'a çıktı. İçeriye doğru Brezilya son dakikalarda gol yememek için canla başla oynuyor. Uzaklardan bir şut ve mükemmel bir gol. üç üç oldu durum.